Biçilir mi?
Kesik çayır.
Kesik çayır biçilmez oğlum yani. Zaten bunu söylemeye gerek olmaması lazım. Kesik çayır biçilir mi? Biçilir. Niye biçilsin?
Zaten kesik.
Gerek. Ama sular soğuk içilir. Orada bir sıkıntı yok.
Bu değerli bilgi aldığına göre rahat rahat çıkabilirsin.
Evet zaten orada ne buluyor da sürekli orada içiyor mesela bilmiyorum. Ay gelse var ya kervelerine böyle. Drone'la öldürürüz ayıyı. Tarihe geçeriz. Sonra da hapse gireriz.
Niye ayı öldürmek?
Ayı öldürmek sıkıntılı oğlum. Nesli tükeniyor ya bozayılar.
Ne gibi? Buradaki bozayı mı?
Bozay ne oğlum? Kutup ayısı olacak ya. Çingenler ayıları yakalıyorlar, oynatıyorlar işte.
Fransa'da değil mi o?
Bayıl bakayım, bayıl diyorsun. Ayı da şey yapıyor diyor. Hayır yani senin drone'un sesinden ayı gelse anlamayacağız da hiç. Ya koşturuverir vallahi. Oo.
Oha. Hani Asos'ta bir tane çocuk vardı ya garson.
Ha.
Beni Instagram'dan takip etti.
Esmer olan mı?
Nejat.
Necat.
Esmer olan.
Necat İşler.
Seni de ekledi.
Yo. Adım bile söylemedi bana.
Esmer olan değil öbürü. Ben de söylemedim ki nereden bulduysa eklemiş beni.
Öbürü hangisi lan? Sarışın olan mı?
Aynen.
Ha. Senin gözüne kestirmiş demek ki. Vay be, hava da çok güzel ha.
Muhtemelen şuradaki görüntüler kullanılmayacak. Çok patlıyor çünkü.
Seviyordu.
Ya güzel gidiyorduk be. Yapma be.
Ben de şeyi yönlendirdim. Sıkı iş midir nedir?
Kamera şey yapmış mı?
Oğlum o ne la?
Eğilmiş mi?
Kamera eğilmemiş de.
Ha.
Görüş mü şey mi GoPro mu?
GoPro.
Yok eğilmemiş.
Sıkıntı yok değil mi drone'da?
Drone'da sıkıntı yok. Çıkıyorum ağaçtan duman çıkıyordu az önce la.
Ciddi mi? O çarptığım içindir ya.
Yo oradaki seninle alakasız bir ağaç.
Ha. Tamam.
Kestim ya.
Piton yılanı bulmuşlar, gördünüz mü?
Ha, gerçek mi o ya?
Vallahi bayağı büyüktü
Kaç metre?
Çok çok metre.
ya. Bayağı büyüktü yani. Ödüm koptu benim.
Kaç metre istiyorsun abi? Biz de bulalım getirelim sana.
Çıkarım yani.
İstediğin yılan olsun piton.
Oğlum İzmit'te olması gerek.
Sen o zaman benim yakınlarımda yoksun abi, dur bekle. Bak şimdi hazır mısın Cihangir abi?
Ya gözünü seveyim, çok güzel hareket yapıyorum, koyamayacağım sizin yüzünüzden ya.
Ne yaptın çekimde?
Ben söylemedim, Cihangir abi söyledi.
Ha sen çekimde misin şu an?
Evet. Stick kamerası çekiyor ya, onu da koyacağım.
Ha. Oğlum onda ses alıyor mu?
Alıyor abi. Asıl onu sesini almak daha iyi oluyor. İçeride powerloop da yani her baba yiğidin harcı değildir ha. Kim geliyor? Jandarma mı?
Ulan var ya. Uy. Küçük yani şey, yılanı çıkarmış içeriye.
İki buçuk metre.
Pek soğuk hayvanmış o.
Evet.
Sen sana saldırmayacağını nereden biliyorsun ki?
Ben evde iki tane yılan besledim abi.
Evcil hayvan değil neticede.
<laughs> Eğitilmiş yılan.
Tamam onu diyorum işte.
Ya bak.
Saldırmayacağını nereden biliyorsun?
Bilemezsin abi.
Ya boğsa seni sıksa kurtulabilecek misin?
Ben böyle bir şey bakmadım ki abi. Ben baktım zehirsiz. Isırmayan.
Bu da zehirli değil oğlum.
Ama bu boğabilir abi. Nasıl kocaman. 2,5 metre abi.
Ben yok abi. Yılan zaten şey ya. Kapacak öldürecek yani. Yılan öldürdün mü? Öldürdün mü? Ben hep küçükken öldürdüm. Ben bir hafta rüyama girdi ama.
Aslında baltayla vurdum ya.
Bizim bir tane amcık ağzı şey vardı. Muharrem abi vardı. Dedi bunun dedi şeyleri gelecek şimdi senin evini bulacak falan dedi.
Abi ne yapıyorsun amına koyayım?
Bunun dedi yılanın dedi şeyleri seni bulacak dedi. Uyuyamadım.